Az önce yangın söndürme uçağı su almaya çalışırken takla attı. Tekneler şu an yardıma gidiyor. Sahil güvenlik sanırım. Diğer uçak da yanına indi. Yardım etmeye çalışıyor ama inşallah pilota bir şey olmamıştır. Hı. Evet, Menderes'te şu an Sevgi Adası'nın arka tarafında yangın söndürme uçağı su almaya çalışırken takla attı. Az önce de bu helikopter geldi. Etrafında döndü şu an. Ama uçağa hala müdahale eden yok. Evet, şu karşıda sarı görmüş olduğunuz uçak.
Ha şey geldi, tekne geldi. Bak adamı alacak şu an. Evet. Aynen aynen o oturan aynen pilotmuş.
Aldı.
Yok daha almadı sanırsam. Yok almadı. Şu an aldı işte. İyi iyi pilot da kurtuldu.
Uçak gitti ama.
Uçak gitti.